Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu çekiyorum. Arkadaşlar, bu kanalda oyun videoları gelecek. Oyun listeleme videoları gelecek. Ve ilk videomuzda bir oyun liste videosu olacak. Ve bu videomuz düşük sistem gereksinimi isteyen oyunlar. Hepsini de oynadım arkadaşlar. Çok güzel oyunlar. Arkadaşlar, Team Fortress 2 ilk oyunumuz. Çok güzel bir oyun. Kendim oynadım. İkinci oyunumuz Call of Duty Black Ops. Bunu da oynadım arkadaşlar. Bu da güzel bir oyun. Üçüncü oyunumuz eski ama eğlenceli bir oyun. Total Overdose. Arkadaşlar, dördüncü oyunumuz ise bir simülasyon oyunu. YouTubers Life arkadaşlar. Beşinci oyunumuz Portal 2. Portal 2 çok güzel bir bulmaca oyunu. Ben oynadım. Size de öneririm. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ya sonraki videomuz ise Zula Gameplay olacak. Görüşürüz. Bay bay.